Evet, 6. sorumuz arkadaşlar bir dil bilgisi sorusu. Cümlelerin hangilerinde dırdır eki çekim eki göreviyle kullanılmamıştır? Şimdi burada bir bilgi hatırlatmamız gerekir. Dir eki arkadaşlar iki temel fonksiyona sahip bir ektir. Bunlardan birincisi bunun ek fiil göreviyle kullanılmasıdır. Ek fiil göreviyle kullanılan dırdır eki çekim ekidir arkadaşlar. İkincisi ettirgenlik ve oldurganlık eki olarak kullandığımız fiilden fiil yapma ekidir. Dolayısıyla yapım eki görevini üstlenmiş olur. Dolayısıyla biz eğer dırdır ekini çekim eki olarak kullanmayacaksak ikinci görevi olan yazmak, yazdırmak gibi ettirgenlik, oldurganlık anlamında görmeliyiz. Cümleleri incelediğimizde buradaki ekili araziler ovaya doğru eğimlidir dersek ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmış ek fiildir. O zaman arkadaşlar burası çekim ekidir. Bir numaralı olmamalı. Devam ediyorum. Babam şimdiye dek çoktan işlerini bitirmiştir. Lütfen dikkat. Şimdi ek fiilin bu arada işlevleri, görevleri de ortaya çıkmış oluyor. Bir numaralı cümlede ismi yüklem yapmak göreviyle kullanıldı. İki numaralı cümledeki dir eki de ek fiildir. Ancak görevi çekimli fiillere anlam katmak görevidir. Kesinlik veya olasılık anlamı. Çoktan bitirmiştir. Olasılık anlamı katmış bir ek fiildir. Ek fiil olması dolayısıyla burası da çekim ekidir arkadaşlar. Öyleyse 2 numaralı cümlede cevap şıklarında olmamalıdır. Devam ediyorum. Makineyi kısa bir süre bekledikten sonra çalıştırın. İşte buradaki çalıştırmak, çalışmak, çalıştırmak fiilinden arkadaşlar yapım ekidir. Dolayısıyla şıklarda 3 olmalıdır. Bu da düştüğüne göre arkadaşlar cevap şıkkımız Denizli olacak. İlçemizin havası her zaman çok temizdir derken bir numaralı cümlede olduğu gibi ek fiil göreviyle kullanıldığı için dolayısıyla burası da çekim ekidir. 4 de zaten gitti. 5. cümlemiz soğuk havalarda annem bizi sıkıca giydirirdi derken giymek, giydirmek fiilden fiil yapım ekidir. Dolayısıyla 3 ve 5 çekim eki göreviyle kullanılmamıştır. Cevabımız Denizli'dir.